Arkadaşlar merhaba. Hocam direksiyon sınavından kaldım. Kayıtlı olduğum sürücü kursunun verdiği eğitimlerden çok memnun değilim. Başka bir sürücü kursuna kaydımı yaptırabilir miyim? Başka bir sürücü kursuna direksiyon sınavına girmek istiyorum. Kursumu değiştirebilir miyim diyen öğrenciler var. Bu konuyla ilgili çokça mesaj alıyorum. Arkadaşlar bağlı bulunduğunuz sürücü kursunda zaten yazılı sınavı geçtiniz ve yazılı sınavı geçtikten bu tarihten itibaren 3 yıl içerisinde yazılı sınava zaten girmiyorsunuz. Sadece direksiyon sınavına giriyorsunuz. Kaldığınızda dosya açarak devam edebilirsiniz. Aynı zamanda da bağlı bulunduğunuz sürücü kursundan kaydınızı sildirip başka bir sürücü kursundan da bu direksiyon eğitimlerine ve direksiyon sınavına devam edebilirsiniz. Bunun için kayıtlı bulunduğunuz sürücü kursuna kayıt sildirme dilekçesini veriyorsunuz ve kaydınız siliniyor. Daha sonrasında yine araştırarak nereden daha iyi bir eğitim alabileceğinizi düşünüyorsanız bu sefer daha dikkatli bir araştırma yaparak arkadaşlar başka bir sürücü kursuna kayıt yaptırabilir, eğitimlerinizi orada tamamlayıp tekrardan başka bir sürücü kursuna direksiyon sınavına girebilirsiniz.